Merhaba. Bugün sizlerle birlikte pikniğe gidiyoruz. Sizlerle birlikte pikniğe sizlerle birlikte pikniğe gidiyoruz. Bu kardeş, bu ya da kardeşim video çekmedik. Varken o. Olsun.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Biz bugün pikniğe gidiyoruz. Eşyalarımızı yükledik arabaya. Şşş diyor, Derin sessiz olun diyor. Köpeğini uyutmuş da sessiz olun diyor. Şimdi arabamıza bindiler. Ben de arkaya oturacağım. Sandalyemizi koyduk. Eşyalarımızı, yiyeceklerimizi koyduk. Gidiyoruz. Hayırlı yolculuklar.
Hemen geldik.
Geldik mi? Hadi bakalım çocuklar, eşyaları taşıyalım. Bakın burası çok güzelmiş. Ben şu sandalyeyi alayım. Şu alan çok güzel çocuklar.
Oh, oh.
Bakın tam piknik alanı. Hadi Derincim in arabadan. Gel.
Bilmiyorum.
Derin gel in arabadan. Kalacak mısın? Tamam kal hadi kızım. Biz de yerleşelim şöyle.
Ben arkadaki en bagajdaki eşyaları alayım.
Sandalyemizi açalım. Tamam. Sen bagajdaki eşyaları getir canım. Doruk sandalyeyi açmama yardım etsene.
Tamam.
Ay açamıyorum ya. Bu nasıl açılıyor?
Anne ben açayım dur.
Heh. Oturursan açılıyormuş Doruk. Otur bakalım. Allah düştü. Tamam oldu. Hadi gel. Şimdi yiyeceklerimizi koyalım.
Anne su.
Onu böyle köşeye koy. Aynen. Ee, bu da yatmak için yastığımız olsun.
Güzel oldu.
O köşede dursun.
Şimdi ben oturuyor muyum?
Şimdi eşyalarımızın...
Oh.
Harika oldu bence. Şimdi burada neler varmış bakalım. Oyunumuz varmış. Bak oyun oyunumuz oyun oynayabileceğiz.
Anne su unuttuk ya evde.
Hı?
Su unuttuk.
Su mu unuttun? Hadi sen suyunu al gel, bekliyorum. Arabaya bin.
Biliyor. Telefonu unutmuşsun he.
Ha, telefonları unutmamışız. Bak telefonu çalıyor Doruk, telefonunu aç.
Ben hemen
Telefonunu aç. Ben de şu eşyaları çıkartayım, neler varmış.
ben telefonla gideyim. Anne su da var.
Derincim köpeğini. Heh, Derincim köpeklerini almış.
Bu da var. Anne.
Bunları koyuyoruz içeri.
Evet.
Havhavlarımızı içeri koyuyoruz. Ee, başka topumuz da var burada. Ben yemekleri hazırlayayım Doruk'cum. Sen de suyumuzu al gel, tamam mı? Kapın açıldı. <laughs> Ben de suyumuzu alıp geliyorum. Derincim oturuyor. Ha, o oraya sığmadı mı? Dur, öbür telefonu versene Doruk. Küçük olanı versen bana. Büyük olanı ben kardeşine vereyim. Aa, kaza oldu. <laughs> Kalk, kalk kızım gel. Gel. Şimdi yerleştiririm ben seni, gel. Küçük olanı kardeşe ver, büyüğü sen al. Telefon.
Al kardeşim bu senin olsun.
Heh, oraya koy. Heh, al bunu da. Aferin. Otur bakalım.
Ya da bu benim telefonum.
Otur bakalım Dombik. Hoppa. Aferin sana. <laughs> Aferin sana. Heh, sen suyu al gel, tamam mı? Ben de şuradan yemekleri hazırlayayım anne olarak. Derin köpeklerini de buraya şeylerini getirmiş. Dur bir tane siz buraya çıkın bari, biraz şurada bakın, tamam mı? Hı. Burada biraz bekleyin.
Bakalım şurada bir tenceremiz var. Tenceremizin kapağını kapatalım. Malzemeleri hazırlayayım. Çocuklar gelince şimdi acıkacaklar. Balıklar var. Ay burada bir sürü şeyler var. Ama ben bunları hiç çıkartmayayım bari. Acıkınca zaten bana söylerler ne istediklerini. Şu tencereleri, tabakları falan çıkartayım ben.
Anne, benim suyum nerede?
Bizim odada. Bakalım neler varmış. Heh. Doruk Derincim burada çantasını da getirmiş. Al çantanı kızım.
Burada?
What? Aa, ne varmış içinde? Ne koydun sen onun içine? Aa, cici, cici. Aldın mı suyunu? Geldin mi oğlum?
Daha gelmedi.
Daha gelmedin mi? Bekliyorum, tamam. Şuradan tabaklarımızı çıkartalım.
Anne geldim, ben geldim.
Hoş geldin. Şuradan ben tabakları çıkartıyorum Dorukçuğum. Tencereleri falan hazırlayayım.
Anne da suyum yanında.
Tamam. Çatallarımızı çıkartalım. Geldin mi Doruk? Yardım et bana ama.
Geldim.
Yemek yapmama yardım et. Şu köpeğin e, yemeği galiba. Buraya koyalım bunu.
Yemedi.
İlacı mı?
Yeme yeme.
Hı. Şuraya yemeklerimizi koyalım.
Ya ben biraz oturayım dedim de.
Ama önce bir yemek hazırlayalım. Kardeşin daha küçük, o bize yardım edemez.
Anne koltuktan bir minder alayım.
Gel.
Bak. Otur.
Yastığımız var aşkım burada, gel.
Yok, üstüne otur.
Tamam. Hadi yemeğimizi hazırlayalım. Ya ama yardım et bana ya. Ben çok acıktım, benim karnım.
Anne telefonda bir şey bakacağım.
Karnım çok acıktı. Telefonda bir şey mi bakacaksın? Ya siz burada telefonla oynamaya mı geldiniz? Biz buraya pikniğe geldik ya. Niye bana kimse yardım etmiyor? Doruk mangalı yaksana anneciğim.
Yakacağım dur.
Dur. Ee, mangalımız şu olsun. Dur yastığı çok çektin anneciğim ya. Ee,
Kardeşim yanında olur.
ee, hangisi bizim mangalımız olsun ben bilemedim ya.
Anne ben biraz
Bir mangal için bir şey lazım.
su olsun.
Ha?
Su.
Ay! Derin sepete de düşemezsin herhalde kızım. Ah bardağımız var burada. Doruk bana bir kahve hazırla anneciğim.
Anne biraz otursana.
Dorukçuğum. Ama bana hiç yardım etmiyorsun. Ben geri gidiyorum arabaya binip. Eve geri gidiyorum. Ya bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya açık hava pikniğe gelmişiz. Ormana gelmişiz. Doruk elinde telefonla oyun oynuyor ya. Çok moralim bozuldu benim.
Tamam tamam.
Şimdi eve gideceğim ben.
Kapattım tamam ya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evde o zaman niye benim şeyi yapıyorsun? Sağ ol anne.
E ben acıkmıştım. <laughs> Sağ ol anne dedi, yiyor ya hamburgerimi. Ya benim o an kendim hazır. Sen bana hiçbir şey hazırlamadın. Tamam ye anneciğim, ye, senin olsun. Derin eve gidiyor bak. Derin eve kaçıyor. Bay bay. Derin bay bay.
Ay biz burada kaldık o zaman.
Bay bay. Bay bay.
Şimdi al anneciğim, patates kızartması da ye biraz. Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yedim o.
Yedin mi? Anneciğim ben senden kahve istedim. Bana bir kahve yap annem, olur mu? Yemek yedikten sonra. Tamam, ben yemek şunu bir tane bir şey yerim. Şöyle bir fincan. Bana bir kahve yap anneciğim.
Bak.
Buradan doldurabilirsin. İstersen kendine de içecek.
Bak anne.
Al, ben de sana ayran koydum anneciğim. İçebilirsin. Bardağı yeme anneciğim, ayranı iç. <laughs> O benim kahvem, dur dökersin. Al sen dondurma ye canım. Al dondurma. Ay Derin, arabamızı düşürüyorsun ya. O benim kahvem çok sıcak, yanarsın. Yanarsın hayatım, üstüne dökülür hayatım, üstüne dökülür. Annem üst, yanacaksın.
Aa, anne ben de kahve istiyorum.
Al sana kahve. Al sana döktüm. Al. <laughs> Tamam dur, daha soğuktu.
Yanıyorum ya.
Yandın mı? Gel gel tamam gel, yenisini koyuyorum. Gel. Aa, Derin bütün sepeti döktü. Gel gel Doruk, yenisini koyuyorum. Gel koydum anneciğim, iç bakalım.
Wow! Gel.
Gel anneciğim iç kahveni gel. Otur ama otur şuraya. Aşkım bırak telefonu bak şimdi. Telefon yasağı koyuyorum.
Anne dur şunu koyacağım.
Otur kahveni iç bakalım. Yap kızım sen de yemek yap annene hadi. Karıştır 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 karıştır. Çalkala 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 çalkala. Kıtı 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 kıtı.
İki tane telefon var elimde.
Doruk'cum kahve yaptım demiştim.
Nasıl?
Afiyet olsun oğlum, dökmeden iç. Yaptım, teşekkür ederim, ben değil mi? Am, nam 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 nam. Hmm, yummy yummy. Vereyim biraz daha. Ay. Hmm, yummy yummy. Abine de verelim biraz.
Anne elimi.
Doruk aç ağzını gel. Doruk gel aç ağzını, dökülecek çabuk. Anneciğim yemeğini ye. Aç ağzını, eğil. Güzel mi?
Evet.
Derin, kardeşin sana yemek veriyor. Alır mısın? Abisi alır mısın? Boş çevirme kardeşin, çabuk yemek veriyor.
Geçtim.
Gel Derin gel.
Yeter.
Derin al, tamam yetti mi? Al. Bak kızım yemeğini ye. Al. Üfle üfle önce. <laughs> Yap. <laughs> Al şimdi.
Anne.
Am, yummy yummy.
Anne düşüyordum.
Düşüyor muydun?
Hayır.
Abisi sana yemek veriyor. Alır mısın?
Tamam.
Doruk'cum telefonları şimdi esir alacağım. Kilitleyeceğim, açamayacaksın.
Asayım.
Pikniğe gelmişiz. Burada piknikte şey yapıyor. Telefonla oynuyor. Al Derincim ye. Yummy yummy.
Anne. Suyumu istiyorum. Suyumu versene.
Al Derincim yemek.
Anne suyumu ver.
Afiyet olsun kızım. Nerede anneciğim?
Suda.
Buyurun. Uf. Derincim hadi top oynayalım biz bari biraz.
Oynayın oynayın, ben birazdan geleyim.
Anne su anne.
At. Bak atıyorum.
Al bunu.
Attım. Sen de bana at.
Nasıl?
Çok eğlenceli bir piknik arkadaşlar. Eşlik etmek isterseniz yanımıza gelebilirsiniz. Biz ormandayız. Attım.
Koyun da
Bak şimdi bak bak. Hop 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 hop. <laughs> Hop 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 hop. Hop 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 hop. O onun değil anneciğim. O cupcake kapağı. Kreması pardon. Bak bu bunun, bu bunun. Anneciğim bu bunun. Al sana dondurma vereceğim. Dur. Hı, al. Hmm.
Anne ben istiyorum o dondurmayı, ben istiyorum.
Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hmm, hop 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 hop.
Anne o dondurmayı.
Tamam, kapanın olur. Kim kaparsa. Hadi. Hop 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 hop. Aa, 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 Doruk kaptı. O zaman başka dondurma vardı. Al Derin al. Al Derin. Al.
Ne?
Gel bunu al gel. Derinciğim gel aşkım bunu al. Bak abin sana daha güzelini verdi. Çileklisini verdi.
Bak.
Abinin yediği sade. Bak bak bu daha güzel.
Bak bu, em bu ama böyle tadı kötü bunun.
Al. Nam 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 nam. Otur bakayım nasıl yiyorsun göreyim.
Bu dondurmanın tadı kötü ama.
Otur. Oti. Kötü mü?
Bu yüzden ben yiyorum.
Hmm, yummy yummy. Çok güzel ya. Doruk dondurmayı yuttu.
Anne ben biraz daha
Bak şimdi gel birazcık uzan anneciğim buraya gel. Gel çok yoruldun sen, eve git gel yaptın. Gel yavrum gel. Açtım ben sana yatağını. Hadi biraz uyuyalım çocuklar. Çocuklar hadi biraz uyuyalım, açtım ben burayı. Hadi gelin çocuklar.
yedim ben yedim.
Çocuklar. Hadi yatın buraya bakalım. Köpeklerinizi de biraz uyutalım.
Oy.
Aa, bakın piknik alanına kaplumbağa gelmiş. Aa!
Anne bizimle kalsın mı evde?
Aa! Eve mi götüreceksin annem? Götür anneciğim. Çok tatlı. Sevdin mi annem?
Geliyor.
Mü. Bu ses ne?
Anne nefes alıyor bak. Ben sıkınca nefes alıyor onu bak.
Mü. Bakayım sıkınca nefes mi alıyor? Bakayım. Bakayım.
Arkasını sık.
Takipçilerimize sıkalım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bakın bir de inek geldi buraya.
Aa vallahi billahi geldi.
Mü.
İyi mi? Yeme be.
Mü.
Ay.
Hayır, arkadaş olmak istiyorum sizinle.
Tamam.
Gelir misin yanıma? Arkadaş olmak istiyorum.
Tamam.
Mü. Mü.
Bana bir şey yapma.
Mü.
Bana bir şey yapma.
Mü. Hayır, o benim arkadaşım. Biz zaten arkadaşız.
Ha.
Ya.
Bak.
Mü.
Uy.
Mü.
Hav hav hav. Hav hav hav. Mü. Hav hav hav. Arkadaşlar pikniğimizi beğendiyseniz siz de yanımıza katılabilirsiniz.
Anne daha bitmedi.
Siz de yanımıza katılın. Piknik yapalım birlikte. Ay kaplumbağa yüzüme geldi. Gel bakayım kaplumbağa.
Şöyle koy.
İnek arkadaş. Doruk neredesin? Gel yanıma gel. Doruk'cum bir gel yanıma gel. Derincim gel yanıma. Çabuk çabuk toplanma alanına gelin çabuk. Çabuk toplanma alanına gelin. Köpeği ver.
Geldi dur.
Çabuk otur. Köp inek arkadaş, Doruk, Derin, annesi, kaplumbağa kardeş ve iki tane köpeğimizle piknik yapmaya geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Biz devam ediyoruz oyunumuza.
Evet, biz oynamaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sonra
Bay bayın.
anne bak sudan doluyor.